Zenginlik ve başarı her insanın hayalini kurduğu bir hedef. Ancak çoğu zaman bu hedeflere ulaşmanın önünde en büyük engel bilgiye sahip olmakla yetinip harekete geçememek oluyor. Ne kadar çok okursan oku, ne kadar çok başarı hikayesi dinlersen dinle. Eğer doğru adımları atmazsan hiçbir şey değişmez. Birçok insan bilgiyle dolup taşarken hala harekete geçmenin zor olduğunu hissediyor. Peki neden? Çünkü başarı sadece düşünmekle değil, aksiyon almakla gelir. Evet, bilgi önemli. Ancak uygulama çok daha önemlidir. Kitaplarda okuduğun her bir strateji sadece hayata geçirildiğinde seni hedeflerine taşır. Bilgiyi al ama ona tutunma. Harekete geçmek için cesaretini toplamalısın. Şimdi ne bekliyorsun? Zenginlik ve başarı yalnızca bilgiyle değil, bilgiyle yaptıklarınla gelir. Eğer sen de bir değişim yaratmak istiyorsan o adımı atmak için her şeyin tam zamanı.